Mahmut Övür, FETÖ en büyük musibet. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, geçen hafta önce Berlin'de Alman, sonra da Budapeşte'de Macar mevkidaşıyla bir araya geldi ve önemli görüşmeler yaptı. Özellikle Alman mevkidaşı Annegret Kramp'la görüşmesi önemliydi. Çünkü iki ülke arasında son dönemde hem Akdeniz'de İrini gerilimi yaşanmış hem de Almanya bir süredir Türkiye'ye milli savunma alanında ciddi bir ambargo uyguluyordu. Son dönemde çok tartışılan tank palet fabrikasında tank üretilmemesinin nedeni anlaşma yapıldığı halde Almanların son dakikada tank motoru vermekten vazgeçmesiydi. Aynı şekilde obüs tank motoru ve çok sayıda farklı yedek parçayı da vermekten vazgeçmişti. Tabii bu ilişkinin sadece ticari ve askeri boyutuydu. İşin bir de NATO eksenli askeri ve siyasi boyutu vardı. İki bakanın görüşmesi bu nedenle çok çok önemliydi. Peki görüşme nasıl geçmişti? İşte bu sorunun cevabı için Bakan Akar'la İstanbul'da buluştuk. Önce görüşmenin gidişatı ile ilgili bilgi verdi. Son derece samimi, açık, şeffaf görüş alışverişinde bulunduk. Birçok konuda görüş ve değerlendirmelerimizi Sayın Bakan'la paylaştık. Biz Almanya'yı çok yakın dost, ortak ve müttefik olarak görüyoruz. İki konuya da özel vurgu yaptı. Birincisi Libya'ya giden Türk gemisiyle ilgiliydi. İrini operasyonunu konuştuk, orada tarihin yüz akı bir sonuç çıktı. Aradıklarını bulamadılar, yiyecek çıktı. Biz de bakanla bir daha böyle olaylar olmaması için iletişim kanallarının açık olması kararını aldık. İkincisi de FETÖ konusundaki uyarıydı. Almanya FETÖ üyelerinin en yoğun yaşadığı yerlerden birisi. Böyle giderseniz beş on yıl sonra başınıza ciddi anlamda bela olacaklarını ifade ettim. Bu konuda kendilerinden destek beklediğimizi, daha somut adımlar beklediğimizi ilettik. Milli Savunma Bakanı Akar'la sohbetin tek konusu elbette Almanya-Türkiye ilişkileri değildi. A B D'nin yeni yönetiminden Yunanistan'a, Kıbrıs'tan Libya'ya uzanan birçok konuyla birlikte FETÖ ve P K K gibi Batı ile ilişkili sorunları da konuştuk. İşte Bakan Akar'ın bu konulara ilişkin söyledikleri. NATO'nun Güneydoğu sınırını biz koruyoruz. Biz Avrupa'nın ayrılmaz bir parçasıyız. NATO'da bütün görevlerimizi eksiksiz yerine getirdik. NATO'ya kuvvet bakımından birinci, harekat ve operasyonlarda beşinci, ortak bütçe bakımından sekizinci katkı veren ülkeyiz. Doğu Akdeniz'de NATO'nun askeri veri açısından savaş gemisi, ticaret gemisi, hava durumu, denizaltı gibi birçok alanda yapılan çalışmaların yüzde yetmişini biz sağlıyoruz. Karadeniz'de ise yüzde kırk dört.
NATO'nun Güneydoğu sınırlarını koruyan, Suriye'de, Libya'da dengeyi sağlayan biziz. Türkiye ile üç kez savaşın eşiğinden döndük. Yunanistan'la istişare görüşmeleri sürüyor. Aramızda birçok sorun var, biz görüşmelerle halledilebileceğine inanıyoruz. Yunanistan sorunu A B ve A B D'ye taşımaya çalışıyor. A B içinde Türkiye'yi NATO'dan çıkarmaya çalışan bir grubun varlığını biliyoruz. Yunanistan Ege Denizi'nin sınırlarını Girit'in kuzeyi, bizse Girit'in güneyi olarak görüyoruz. Yunanistan Girit'i Akdeniz'de gibi görüyor, Girit adası Ege içindedir. bin dokuz yüz otuz ikiden bin dokuz yüz kırk yediye kadar tam bir yayılmacı anlayışla adaları da kendilerinin görmeye başladılar. Gayri askeri statüdeki on altı adayı silahlandırdılar. Kim yayılmacı diye sordum bakana. Paris ve Lozan Antlaşması var, buna rağmen silahlandırdılar. Uluslararası anlaşmaları adeta yok sayıyorlar. Şimdi Avrupa kapılarında kendi hukuksuzluğunu perdeleyip gerçekle bağdaşmayan sorunları anlatmaya çalıştılar, çalışıyorlar. Madem dostluktan bahsediyoruz, bu adaları uluslararası anlaşmalar gereğince silahsızlanmış haline döndürün. Yunan Bakan Alman Bakan'a Türkiye ile üç kez savaşın eşiğinden döndük demiş. Bizim ne böyle bir düşüncemiz oldu ne bu yönde bir aksiyon alma durumumuz. Çok fazla rüya görüyorlar. A B D'den empati bekliyoruz. A B D Başkanı Biden sekiz sene başkan yardımcılığı yaptı. Amerika'yı biliyor, bürokrasiyi tanıyor, Orta Doğu'yu ve dünyayı tanıyor, daha reel davranmalarını bekliyoruz. A B D Ankara Büyükelçisi'nin son açıklaması talihsiz, tutarsız ifadeler barındırıyor. S dört yüz konusunda Amerikalılara birlikte ortak bir çalışma grubu kuralım, isterseniz NATO'da katılsın, anlaşalım, konuşalım dedik. Yeni yönetimden daha kurallar çerçevesinde teamüllere uygun, reel politiğe uygun şekilde davranmalarını bekliyoruz. Ama önyargıyla yaklaşır mı onu da göreceğiz. Empati yapmalarını bekliyoruz, biz rasyonel yaklaşıyoruz, duygusal değil. A B D Savunma Bakanı önceden tanıdığımız biri. Tebrik ettik ama henüz dönüş olmadı. Türkiye ile ittifak yapmaları A B D'nin de NATO'nun da işine yarar. Kandil mitini bitirmek lazım. S dört yüz meselesini öyle veya böyle çözebiliriz ama P K K Y P G meselesini çözemeyiz. Y P G veya S D G P K K'nın aynısıdır. Kürtler masum ama P K K ve Y P G Kürt değil. Nasıl ki DAEŞ Müslümanları temsil etmiyorsa P K K da Kürtleri temsil etmiyor. Ama Batı'da Sevr'den beri bir devlet kurma yaklaşımı var. Bunu şimdi daha geniş bir alana yaymış durumdalar. Buna karşı ciddi bir lobi çalışması yapılması gerekiyor. İş dünyasının, medyanın, diplomasinin harekete geçmesi gerekiyor. Güvenlik güçleri içeride ve dışarıda ciddi bir mücadele yürütüyor. Bağdat ve Erbil'le görüştük, görüşüyoruz. Onlarla birlikte terörü bitirmek için her şeyi yapmaya hazırız. Kandil mitini bitirmek ve terör bayrağını yırtmak lazım.
A B D Türkiye ile ittifak yapmalı, beraber çalışmalıyız. Artık gerçekleri görmelerini ve buna göre hareket etmelerini bekliyoruz. Peki anlaşılan A B D bir P K K koridoru oluşturmaktan vazgeçmeyecek gibi. Ne diyorsunuz? Sayın Cumhurbaşkanımızın bir sözü var. Gerekirse kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. O noktaya gelir miyiz? Gelmez inşallah. Libya'nın yeni hükümetiyle ilişkimiz iyi. Biz Libya'da yabancı asker kapsamında değiliz. Libya hükümetinin daveti askeri işbirliği ve eğitim anlaşması çerçevesinde orada bulunuyoruz. Yeni yönetimle ilişkimiz gayet iyi, nizami orduya yardım ediyoruz, sorun yok. Bu arada Fransa, Yunanistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin orayla ilişkisini de yakından takip ediyoruz. FETÖ bir memleketin başına gelebilecek en büyük musibet. Almanya FETÖ üyelerinin en yoğun yaşadığı yerlerden birisi. Böyle giderse beş on yıl sonra başlarına ciddi anlamda bela alacaklarını ifade ettim. Bu konuda kendilerinden destek beklediğimizi, daha somut adımlar beklediğimizi ilettik. FETÖ konusunda T S K Komuta Kademesi aynı kararlılıkla, aynı şiddette mücadelesine devam ediyor. İçimizde hala olabilir mi? Olabilir. Bu örgüt kripto, gizli bir örgüt. Bir kişi hakkında yeni bilgiler, yeni belgeler geldikçe işleme anında konuluyor. Tuğgeneral Serdar Atasoy hakkında iki bin on yedi yılında kovuşturmaya yer olmadığı kararı var. Sonradan gelen ilave bilgi, belgeyle durum değişebiliyor. Balyozdan yatmış biri için de askerlik görevini yapmaya engel bir şey söz konusu olmuyor. Ama istihbarat görevine başlatılmadı. Bugün ordudan atılmış binlerce FETÖ'cü var. Bu bir süreç, kanaat, istihbarat, bilgi ve belge önemli. FETÖ meselesi bir memleketin başına gelebilecek en büyük musibet. Herhangi bir ülkeyle savaşırsın, üç beş gün sürer, bir ay sürer. on beş Temmuz'dan sonra görevden atılanlar oldu, aksama oldu mu? Hayır. Bakın şimdi bir pilot beş pilotun işini yapıyor. Tedariklerimiz oldu, önceden ayrılanlar döndü, sivil havacılıktan gelenler oldu. Güven geldi, adeta tarih yazıyorlar. Gemi seyir saatleri var, şu anda deniz kuvvetlerimiz son yirmi yılın zirvesinde. T S K'dan atılan FETÖ'cü sayısı yüz elli general amiral, dokuz bin üç yüz yetmiş üç subay, dokuz bin dokuz yüz yirmi üç astsubay, bin iki yüz elli beş uzman erbaş er, dört yüz kırk altı memur işçi, bakan imzasıyla beş bin sekiz yüz elli, üç bin iki yüz yetmiş beş kişi de idari işlemlerle geçici olarak görevden uzaklaştırıldı. Toplam yirmi bir bin yüz kırk yedi ihraç. on beş Temmuz'dan bu yana beş yüz seksen bir kişi de OHAL Komisyonu tarafından göreve iade edildi. Mahmut Övür.